Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Bugün sizler için çok kolay, az malzemeli, pratik, lezzetli bir tarif hazırladım. Gördüğünüz gibi çikolatalı irmik tatlımız var. Her evde olan malzemelerle güzel, gösterişli bir tatlı siz de yapabilirsiniz. Sözü çok fazla uzatmıyorum. Hemen tarifimi nasıl yapmışım size göstermeye başlıyorum. Bu güzel tariflerin devamının gelmesi için de kanalıma destek olup yorum beğeni bırakırsanız sevinirim. İyi seyirler. Tatlımızın yapımına ilk olarak tabii ki muhallebimizle başlayacağız. İrmikli muhallebimizi yapıyoruz. Bunun için 1 su bardağı irmiğimiz var. 1 su bardağı şeker. Yarım su bardağı Hindistan cevizi koymaya da bilirsiniz. Tamamen sizin damak tadınıza bağlı. Ve 1 litre de sütümüz var. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra 1 litre sütümüzü ilave ediyoruz. Tüm malzemelerimi karıştırdım. Etraf mis gibi Hindistan cevizi kokuyor. Şimdi muhallebimi pişmesi için ocağa alacağım ve orta hararetli ateşte pişireceğim. İrmikli muhallebimiz güzelce kaynadı. Şu an kıvamı çok çok cıvık. Ocağımın altını kıstım. Kısık ateşte 3-4 dakika kadar kaynatacağım. Kaynadıkça kıvamı birazcık daha koyulaşacak. Çok fazla koyulaştırmamaya da tabii ki özen gösterin. Ve en son ocağımın altını kapatmadan önce de bir paket vanilyamı ilave edeceğim. Sonrasında da ocağımın altını kapatacağım. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş da kıvam almaya, koyulaşmaya başladı. Birkaç dakika daha kaynadıktan sonra ocağımızın altını kapatabiliriz. Ocağımın altını kapattım. Gördüğünüz gibi yeteri kadar koyulaştı. Ocağımın altını kapatır kapatmaz da hemen vanilyamı ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyoruz ve tatlımızı sonrasında kalıbımıza dökeceğiz. Ben tatlımı bu şekilde bir kek kalıbına dökerek yapmayı tercih ediyorum. Siz isterseniz borcamda da yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Siz benim gibi böyle kek kalıbında yapacaksanız da önceden bir kek kalıbını sudan geçirmeniz gerekiyor. Sudan geçirdim ve fazla olan suyunu tabii ki döktüm, aktardım. Şimdi tatlımı şöyle güzelce kek kalıbına boşaltıyorum. Evet, tatlımızı kalıbımıza aktardık. Tatlımıza lezzet versin diye şöyle aralarına ben kakaolu bisküvi diziyorum. İsterseniz siz de bu şekilde bisküvilerle tatlınıza daha çok lezzet katabilirsiniz.
Tatlımızın hazırlanışı bitti. Sabah güzelce dinlendikten sonra üzerine çikolatalı sos yapacağız. Şimdi üzerini ben streç filmle saracağım ve dolaba kaldıracağım dinlenmesi için. Tatlımızı yeterince beklettik. Güzelce dinlendi. Şimdi tabağımıza ters çevireceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi çabucak da çıkacak. Evet, gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde de kalıbından çıkıyor. Şöyle size göstermek istiyorum. Bunun üzerine şimdi ben çikolatalı sos yapacağım. İstiyorsanız siz sade olarak da servis yapabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Bir poşet çikolatalı sosumu tencereme aldım ve üzerine 2 su bardağı süt ekleyeceğim. Çikolatalı sosumun yapımına geçiyorum. Sosumuzu orta hararetli ateşte kaynayıncaya kadar pişireceğiz. Kaynadıktan sonra da altını kısacağız. Birkaç dakika da bu şekilde pişireceğiz ve hazırlayacağız. Çikolatalı sosumuz pişti. Güzelce biraz da ılıklaştı. Şimdi tatlımızın üzerine ve içini bu çikolatalı sosla dolduruyoruz. Evet, çikolatalı soslu irmik tatlımızın sunumunu da bu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi hem görüntüsü çok şık, yapımı kolay ve lezzetli bir tarif. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Size şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. İçi dolu dolu çikolata olan nefis bir tatlı oldu. Gördüğünüz gibi gayet güzel, lezzetli. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun.